TV8 gündüz kuşağında yayınlanan Canım Annem'in büyük başarısı sınırları aştı. Her bölümü merakla beklenen Canım Annem, Türk izleyicisinden sonra şimdi de 10 ülkede yabancı izleyiciyle buluşuyor.
Canım Annem'in büyük başarısı.
Zafere giden yolda her şey mübahtır.
TV8'in sevilen günlük dizisi Canım Annem.
Serdar çok aşık olmaz.
Canım Annem setinden çok özel röportajlar ve özel anlar geliyor. TV8'de günlük yayınlanan Canım Annem dizisi ülkemizde büyük ilgi gördü. Dizi İspanya, İsrail, Litvanya, Bulgaristan, Romanya, Slovenya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya başta olmak üzere birçok ülkeye satıldı. İspanya'da 16 Mayıs'ta, Litvanya'da 23 Mayıs'ta yayına başladı. Canım Annem'in Asudesi Özlem Savaş yaşadıkları haklı gururu paylaştı.
10 tane ülkeye şimdiden satılmış, galiba 9 tanesinde yayına girmiş.
Bugün de Litvanya'da yayına başlıyor.
Litvanya'da, o zaman Litvanya'ya kocaman bir selam yollayalım. Değil mi? Harika.
Canım Annem'de konağın sahibi Asude, çekişmelerin içinde yer alan bir kadın. Yeni bölümlerde Asude'yi daha da zorlu savaşlar bekliyor diyor Özlem Savaş.
Asude dik bir kadın. Biraz da böyle hanım ağa gibi ve kendi şartlarının yerine gelmesini istediği için de böyle tavırları var. İleriki bölümlerde ne olacak diye söyleyemem. <laughs> Böyle bir şey yapamam ama bu çekişmeler herhalde bir süre daha devam edecek gibi yani.
Canım Annem'in Rüstem'i Emin Önal dizinin sinema filmi tadında çekildiğini söyledi.
Hani her hafta neredeyse 1,5 tane sinema filmi çekiyoruz, öyle söyleyeyim. Gerçi hemen hemen bütün dizi sektörü böyle de. Hani biz bayağı haftalık dizi çekiyormuş modundayız. Ve böyle yoğun, atraksiyonlu, aksiyonlu, özellikle Rüstem'in <laughs> olduğu sahneler bayağı keyifli geçiyor.
Canım Annem dün Litvanya'da yayına girdi. Canım Annem'in meleği Dilara Büyükbayraktar, Melek çok yalnız bir kadın dedi.
Ben daha önce başka röportajlarımda da söylemiştim bunu. Ben bu dizide nedense en haklı Meleği buluyorum. Çünkü Melek aşık. Evet, biraz hırsla karışık bir aşkı var. Ama şöyle bir laf vardır ya, yani zafere giden yolda her şey mübahtır. Yani Melek'in biraz şeyi bu aslında, mottosu bu. Kötü bir hayat geçirmiş, kötü bir yaşam geçirmiş. Çok yalnız bir kadın belli yani. O yüzden bütün hırsını çocuğundan çıkartıyor, işte etrafındaki diğer insanlardan çıkartıyor. Sevgisizlikten de bu hale gelmiş olarak görüyorum yani.
Dilara Büyükbayraktar ve Melek karakterinin ortak noktaları varmış.
Benim de yani mizacım gereği aslında sert bir yüzüm var. Dolayısıyla hani sadece duruyor olmam bile yeterli <laughs> oluyor bazen Melek için. Ama tabii ki yani içsel sürecini çok çalışıyorum. Hem evde hem burada, yani sürekli yolda gelirken de sürekli bakıyoruz. Bir de günlük dizi temposu çok yoğun oluyor maalesef. Ama işte bu yoğunluk bizi ekstradan heyecanlandırıyor aslında. İnşallah seyirciler de öyle düşünüyordur yani.
Evet.
Canım Annem'in Furkan'ı çok aşık oluyor.
Serdar çok aşık olmaz. Aslında tabii belli duygulara sahip olan bir karakter Serdar'la beraber ama Yani bazı Ayrı ayrı, evet.
özellikleri ayrı.
Canım Annem'in Murat'ı Erol Gedik ve Cemre karakterini canlandıran Selin Sezgin ve minik oyuncu Gece Işık Demirel'leyiz. Dünyalar tatlısı Gece, Canım Annem'de Zeynep karakterini canlandırıyor. Murat abisi kucağında taşıdığı Gece'yi "Gece çok ağır" diyerek güldürüyor.
Gece çok ağır. <laughs> Vallahi işte Cemre dediğiniz gibi benim hayallerimde yaşıyor şu an sadece. Onun dışında ya çok yorulduk başlarda. Tabii yani işin gereği. Şimdi güzel bir düzene oturttuk. Gece sayesinde bayağı eğlenceli ve yorucu geçiyor günlerimiz. Kendisi çok şeker, çok tatlı. Aynı karakterindeki gibi.
Gece muazzam oyun veriyor bize.
Evet.
Çok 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 bir kere çok zeki. Her şeyi çok çabuk algılıyor. Yani bizi gerçekten oyunculuk konusunda bazen şok ediyor. Ama genelde de çok sevindiriyor ve bir yerde de rahatlatıyor.
Gece Işık Demirel, büyümüş de küçülmüş sözünün vücut bulmuş hali gibi. Sanki yıllarını dizi setlerine vermiş gibi konuşuyor.
Çok güzel gidiyor, eğlenceli, oyuncu olmak çok güzel bir şey. Ben neredeyse bir aydır oyuncuyum.
Bir ay?
6 ay. Oyuncuyum. Ben... Erol abi.
Efendim? Bu kadar doğaçlamaya açık, hemen alıyor böyle. Bir şey söylediğin zaman hemen güzel tepkiler verebiliyor. Buyurun devam edin Gece Hanım.
Eğlenceli geçiyor bayağı setler. Arkadaşım da var sette. Zeynep bak son bu çıkmış, takamıyorum. Dur bir bakayım.
Selin Sezgin 8 farklı ülkeye satılan diziyle ilgili bakın nasıl bir tespitte bulundu.
Hani farklı kültürden herkes ama nihayetinde ilişkiler, duygular aynı. Ya bir şekilde yansıyor, o da çok mutlu ediyor bizi. Hani sonuçta kültürümüz, dilimiz, insan her şey ayrı ama onu yansıtıyor olmak çok güzel bizim için.
Canım Annem'in Ramos'u Emre Atılgan aksiyon sahnelerinde rol almaya bayılıyormuş.
Konularımız çok eğlenceli. Aksiyon sahnelerimiz olsun, zaten biraz aksiyonlarda da ben ön plana çıkıyorum. Bu da tabii beni ekstra motive ediyor.
Peki dışarıdan gelen takipçiler falan oldu mu? Sosyal medyadan güzel mesajlar alıyor musun?
Tabii ki. Yani Evet, şu an yakın zamanda artık farklı ülkelerden gelen mesajlar var.
farklı ülkelerden.
Sorular soruyorlar, hani ne olacak, ne bitecek ilerleyen süreçte <laughs> bunlarla ilgili tabii merak ediyorlar. Bilgi almak amaçlı yazıyorlar ama tabii biz bunun için bir cevap veremiyoruz.
Canım Annem'in oyası Kayra Zapçı, Litvanya ve İspanya'da da yayınlanmaya başlayan Canım Annem'le ilgili çok heyecanlı.
Maşallah, nazar değmesin öncelikle.
Evet.
<laughs> Gayet güzel. Zaten global olmak için bunu yaptık. Sürekli hedefimiz artıyor bizim de. Onun için mutluyuz biz de.
Canım Annemin Halit'i Yavuz Pekdiker sokakta yürüyemez hale gelmiş. Tanınırlığı kat kat artmış.
Takipçi sayımız artıyor. Sokakta gezerken isim olarak hitap etmeleri, yani işte Halit Bey şu kısım böyle niye ders vermiyorsun, şöyle yapmıyorsun demeleri. Demek ki seyirci akla kalan bir şey yapıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor.
Canım Annemin yıldızı Ece Gökçen diziyle dünyaya açılmanın heyecanını yaşıyor.
Çok heyecanlıyız öncelikle. Dünya çapında dizimizin izlenmesi hepimiz için çok kıymetli. Türk kitlemiz gitgide büyümüştü zaten. Şimdi de dünyaya açılmak ve dünyanın başka yerlerinden bizi izleyip Yıldız'la tanışmaları, Kerem'le, Oya'yla tanışmaları bizim için çok kıymetli. Tüm dünyadaki izleyicilerin de umarım bu şekilde beğenilerini almaya devam edeceğiz.
Canım Annemin Kerem'i Faruk Pakiş kamera arkasında bir aile ortamının oluştuğunu söyledi.
O yoğunluk bize daha da şevk katıyor. Çünkü sabahımız akşamımız bir oldu artık herkesle. Ya bir aile bağı kurduk burada. Bu bağı oluşturmak da kolay değil tabii. O yüzden bu durumdan memnunum açıkçası.
Canım Annemin Sümbülü Belma Mamati dizi kadrosunda olduğu için çok mutlu olduğunu belirtti.
Dünya ülkelerinde hani dizimizin yayınlanması gerçekten hepimiz adına oyuncular, ekip, yönetmenimiz gurur ve onur verici. Bunun dışında tabii ki ben de bu hikayenin bir parçası olduğum için çok heyecanlanıyorum, mutlu oluyorum. Güzel.
Canım Annem ilgi çeken bölümleri ve sürükleyici hikayesiyle hafta içi her gün TV8'de.
Beğeniyle izlenen diziler bir bir sezon finali yapmaya başladı. Yoğun geçen sezonun ardından 3 Kuruş dizisinin başarılı 3 ismi tatile girmenin mutluluğunu keyifli bir röportajla bizlerle paylaştı.
Uras Kaygılaroğlu, Ekin Koç ve Bora Akkaş, 3 Kuruş dizisinin sezon finali için yemekte buluştu. Uras Kaygılaroğlu bu sezon çok yorulmuş.
Gerçekten zor bir işti bizim için. Hem ekip adına hem oyuncular adına. Yoğun bir sezondu. Yani hep sokaklarda çektiğimiz bir işti. O anlamda da tabii yorucu oldu.
Uras Kaygılaroğlu ve Ekin Koç mekan önünde Bora Akkaş'a minik bir şaka yaptı.
Hemen ekip de direkt. Ya aman aman şey yapmayalım.
Efendim büyük kısmet oldu.
Evet.
Siz neden bahsediyordunuz, ben kaçırdım?
Senden bahsediyorum.
Hayır.
Sezon nasıl geçti Bora Bey? Nasıl hissediyorsunuz? Duygularınız nelerdi?
Efendim ben biliyorsun 12. bölümde dahil oldum. Benim için yarım sezon gibi. Benim için çok keyifli geçti.
Bora Akkaş kariyerinde birlikte rol aldığım en iyi çift diyerek Uras Kaygılaroğlu ve Ekin Koç'u onur etti.
Uras, Ekin Bey buradayken hani böyle dedikodu gibi olmasın, onlar buradayken soralım. Nasıl da onlarla birlikte oynamak, neler hissettiniz?
İnanılmaz. Hayatımda bir sürü bir sürü çift gördüm. Hiç ikisi kadar iyi çift görmedim gerçekten.
<laughs>
Aynen, evet.
Uras Kaygılaroğlu Erşan Kuneri performansıyla seyirciden tam puan almıştı. Cem Yılmaz Uras Kaygılaroğlu'nu ikinci sezon için aramış.
Herhalde ikinci sezonu da çekeceğiz. Cem abi zaten yazdı.
Salı günü başlıyoruz dedi hatta.
Yani Salı günü bize yazdı işte başlarız diye.
tweet attı.
Biz de tabii ki abi falan dedik.
Yazmaya mı başlıyor?
Ya, evet, yazmaya başlıyor. Güzel de bir hikayesi var.
Onu da paylaştı bizlerle sağ olsun. Güzel olacak abi. Önümüzdeki yazda orada oluruz herhalde. Ama onu geçelim. Bu gecenin konusu 3 kuruş.
Ekin Koç, Cannes Film Festivali'nden ayağının tozuyla döndü. Uras Kaygılaroğlu bu başarı için muhabir oldu.
Ekin Bey, Cannes'da olmak, kırmızı halılarda yürümek, dünya ünlü starlarla beraberdiniz.
Soru sor bari.
Aynı anda aynı atmosferi soludunuz. Sonra geri dönüp bizle beraber oynadınız. Hani bunlar nasıldı? Bize biraz bunlardan bahsedelim lütfen.
Ya şöyle, aslında ya bir şeye ya bir yere gidip gördüğünde bütün o hani gizem yok olduğunda o kadar da büyülü bir şey değilmiş gibi hissedersin ya. Şimdi oraya gidip gördük. Hep fotoğrafta gördüğümüz şeyin bir parçası olma fırsatım oldu.
Doğru Ekin Bey.
Doğru değil mi? Evet, tamam. İşte o arkada neler olup arkada...
İşte yılların işi abi. Bize lütfen öğretmeyin abi işimizi.
Abi evet yani mikrofon tutmayı sizden öğrenecek değiliz burada. <laughs>
Birden çirkin, kaç yaşındasın sen falan dedi.
Neyse, evet. Neyse en azından arkada ne olup bittiğini hep merak ediyordum. Onu görmüş oldum. Biraz beklediğimden daha katı bir yermiş. Daha böyle hani hep her şeyin akreditasyon istediği kuralcı bir yer. Böyle kas sistemi olan bir yer. Ama onun dışında tabii ki hep o merak ettiğimiz, görüp de acaba orada olmak nasıldı diye düşündüğümüz bir şeyin parçası olmuş oldum. Güzeldi o yüzden.
Ekin Bey, özel hayatınızda mutlu musunuz? Nasıl gidiyor özel hayat?
Mutlu, çok mutluyum.
İşte bu kadar. Soru bu kadar olur. Çok teşekkür ediyoruz. Evet.